Merhabalar. Bugün güzel bir site, güzel bir villa tanıtacağım sizlere. 850.000 TL fiyatımız. 3+1. Açık mutfaklı, bitişik nizamlı. Her bloğun kendine ait havuzu var. Toplamda bir ve alt tarafta bir havuz olmak üzere iki tane havuzumuz var. Yani villalarımız 850.000 TL. Pazarlığımız var. Şu anda hemen şuradaki köşedeki villamızın tanıtımını yapacağım sizlere. Villamız oturumuza hazır. Herhangi bir sıkıntısı yok. Kullanışlı. Şu anda bahçe bölümü. Bahçe bölümü tamamen bu villaya ait. Son derece kullanışlı, düzgün, temiz villalardan bir tanesi. Bahçemizde ağaçlarımız ve çiçeklerimiz mevcut. Ön tarafımız ve arka tarafımız tamamen yol. Geniş bir balkonumuz var. Bahçe bölümümüz, ön tarafımızda süs cam bitkileri var. Güllerimiz mevcut. Son derece güzel bir bahçe bölümü oluşturmuş burada. Şu anda villamızın ana giriş bölümündeyim. Yerden tek basamak çıkıyoruz. Güzel ve de temiz bir çelik kapımız var burada. Görseli güzel. Yeni kapılardan. Tanıtım yapacağımız yerin numarası C1. Tam köşe bir villa. İçeri girdikten sonra güzel bir salon bölümümüz var. Güzel bir tavan işçiliğimiz var. Kahverengi renklerde. Güzel bir mutfak bölümümüz var. Mutfak salondan biraz ayrı duruyor. Yani kullanışlı bir salon bölümümüz var. Kare tarzında. 60'a 120'lik fayanslar tercih edilmiş. Güzel bir TV ünite bölümümüz var. TV ünitesinin arka tarafındaki duvar bölümü duvar kağıdı tarzında boya tercih edilmiş. Diğer cephelerdeki sade renkler tercih edilmiş. Son derece güzel bir villa. Mutfak bölümümüz. Genelde beyaz tonlar tercih edilmiş. Burada da salon bölümümüz.
Cephe olarak bakıldığında hem kuzey cepheye hem batı cepheye hem güney cepheye bakıyor. Yani güneş alan villalardan bir tanesi. Camlarda otomatik panjurlarımız mevcut. Hemen girişte sol tarafımızda bir lavabo bölümümüz var. WC lavabo bölümümüz. Yine aynı şekilde kare tarzında. Yani kullanışlı bir lavabo bölümü. Bu villa için ideal bir alan. Ayna dolabımız var. Havalandırmamız mevcut. Şu anda üst bölüme çıkıyorum. Birinci kata. Villamız giriş artı birinci kat alan olarak bakıldığında burada 3 yatak odası, ortak banyo WC bölümümüz var. Antre bölümümüz. 3 odanın birleştiği bölüm. Çok büyük bir bölüm değil ama ideal bir alanı var. Hemen girişte ilk yatak odamıza başlıyoruz. Kare tarzında bir yatak odası. Fayans tercihleri güzel olmuş. Duvar renkleri güzel. Sade bir tavan işçiliğimiz var. <coughs> Kullanılan <coughs> kapılarımız güzel, kaliteli, görseli güzel olan villalardan bir tanesi. İç tasarımda da kullanılan malzemeler son derece kaliteli. İşçiliğimiz güzel. Şu anda ikinci yatak odası. Yatak odalarının hepsi kare tarzında. Kalorifer tesisatlarımız hazır. İsteyenler kalorifer, isteyenler kalorifer, yani isteyenler klima, isteyenler soba tercihi olabilir. Ve son olarak üçüncü yatak odasındayız. Bu da aynı şekilde kare tarzında. Bu yatak odası havuz cepheye bakıyor ve batı cepheye bakıyor. Hem güney hem batı cephe. Güneş alan bir oda. Sakinliğini koruyan bir bölge. Sakin bölge. Yazın kafa dinlemek için ideal mevkilerden bir tanesi. Odamızın kullanım durumu güzel. Yani çok büyük bir oda değil ama ideal bir oda. Burada banyo WC bölümümüz var. Hemen çamaşır makinesi için yerimiz hazır. Dolabımız, kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz güzel bir Hilton lavabomuz var. Gömme rezervuar, WC bölümümüz, duşakabin bölümümüz. Yani banyo WC olarak bakıldığında bir oda büyüklüğünde gerçekten büyük bir banyo WC bölümü. Güzel, temiz, düzgün. Fiyat olarak bakıldığında Didim'deki yeni villalara kıyasladığında uygun fiyatlı. Pazarlığı var, 850.000 TL.
Ve burada ikinci yatak odasının kendine ait olarak bir kurutma balkon bölümü var. Yani iki kişinin zaman geçirebileceği bir balkon bölümü. Villamızın bahçe bölümü, bahçe ve hazır. Villamızın tanıtım videosu bitti. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Sizlere saygılarımı sunuyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere.